Söyle Şota. Cevat Kayetan senin baba evini yakacakmış. Şahin Kaya'dan görünsün diye.
Aramam. Siz beni burada bekleyin.
Sessiz olun.
Geldim, geldim. Yıllarım bu anı beklemekle geçti Cevat. Kalkamaz da. Kalkarsa tetiğe basman yeterli Muzaffer Baba. Sen merak etme. Halil İbrahim.
Muzaffer Baba benim.
Demek bu iki garibanın evini yakacaktın. Niçin? Beni tuzağa düşürmek için. Öyle mi?
Halil İbrahim. Halil İbrahim bitsin bu kan davası Halil İbrahim. Halil İbrahim dur. Dur yapma. Yapma. Halil İbrahim. Yapma Allah aşkına. Yapma. Yapma. Yapma Halil İbrahim. Halil İbrahim bitsin bu kan davası.
Bitecek. Bu kan davası bitecek. Benim kan davam bitecek. Ne yapıyorsun? Bırak!
Benim suçum yok. Rızvan Leto vur dedi vurdum.
Kim sattı beni?
Ellerini bağla.
Bırakın. Beni bırakın uşaklar.
Kes lan.
Uşaklar. Uşaklar bırakın beni. Size bak. Dinleyin beni. Zengin ederim sizi. He? Ha?
Bak kapat çeneni lan. Geçirin boynuna.
Yapmayın. Yapmayın. Bırak.
Kaldırın.
Halil İbrahim. Halil İbrahim.
Sen benim gözlerimin önünde babamı öldürdün. Sırıtarak. Ben her gece seni gördüm. Bu gece son görüşüm.
Halil İbrahim.
Kasabanın meydanına asın bunu. İbret-i alem olsun.